Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Murder Mystery oynuyoruz derken masum çıktık. Hadi bakalım. Şöyle shift'le oynayayım da. Bir şeyler gelmiş ama ben pek hala anlamadım. Ne gelip ne bittiğini. Şu şeyleri ben alayım. Dur la, onu ben alayım. Şuradan şu gizlice bakıyorum. Benim burada olduğumu görmesin. Bunlar mı la acaba? Bunlar oynuyor. Hadi bakalım. Oynayan katil değil diye bir şey yok. Ben şunları bir toplayayım. Bakalım belki buradan gözüküyor. Ya bura değil. Şuradan girmemiz gerekecek. O kız mı yoksa? Bakalım. Abi ne oluyor lan? Ha, oturmuş. Öldü zannettim. Bakın ben değilim arkadaşlar. Ben şunları toplamaya çalışan bir garibanım. Hadi bakalım. Çok görüş açım niyeyse çok bozuldu benim ya. Bu olabilir. Şurada bir tane kız vardı. O da olabilir. Bu niye olmasın? Yok lan, bayağı bir kişi varmış. Aa, acaba kim? Ya şu kız ya da şu şapkalı eleman. Bu Among Us değil, 10 saniye 20 saniye bekleyeceksin. Ne oluyor oğlum? Şu. Yeşilli mi? Evet. Bıçak atmayı bilmiyor. Hiç sorun değil. Ben şuradan gideceğim. Abi. Ha sen... Oğlum şeref sen. Allah'ım. Ben bunun yanında durayım, dur. Koru beni lan. Koru beni lan. Sizin fight atmanız lazım, yaptığın işe bak lan, sık. Ha şükür. Dıp dıp dıp. Böyle başucunda böyle oturmamız gerekiyor. 65. seviyeymişim. Çok da oynamıyorum ama şu an yani biraz daha böyle oynama isteği geldi yani bana. Bayıldığım bir oyun değildir kendisi.
Şuraya oturabiliyor muyuz? Böyle oturalım. Ya böyle bakınca çok hoş duruyor cidden, böyle odun falan. İyi, ben de bunu seçeyim. Bir de elf var. Elfin yanına oturalım bir de. Güzel güzel. Ben beğendim ya. Kış temasını bazı oyunlar çok iyi uyarlıyor. Adopt Me de bunlardan biri bence. Ama en iyi bence Bloxburg yaptı yani şu ana kadar. Bir murder. Allah'ım çok masumum. Ne, ben gidiyorum. Ben bunlara şu an bunların yanında durmak istemiyorum. Şuradan bakacağım. Benim kolum falan gözüküyordur. Bura olmaz. Şu adam olabilir. O mu acaba? Ya çok açık bir yerde de öldürmezsin ya. Lan! Abi ne yapıyorsun sen? Bacon mıymış? Bakalım. O adam ölmüşse öyledir herhalde. Evet, ben şunlara bakmak istiyorum. Hala ben bunu anlamadım. Evet, bunları biriktiriyoruz. Santa Challenge falan falan. Ha, tamam. Oo, 82.000. Maşallah. En az olan da 40.000 zaten. Bunlar çok güzelmiş. Aşırı beğendim şunu ya. Olsa da almazdım zaten. Ben buna Robux vermem. Onun yerine Bloxburg'da bazı şeyleri alabilirim. Ya da kendi avatarımı yaparım yani. Token falan falan. 800 lazımmış. One tier. 800 tamam. Onu biriktirmeye çalışırım. Hatta şunlara niye bakmıyorsun? Bacon'mış, aynen buymuş. Kim kalmış ki? Bu kalmış. İki kişi kalmış. Şuradan içeri girse zaten ölecek de. Abi çok yanlış yere gidiyorsun ya. Gun orada tamam da yani ne bileyim. Yürü bakalım oradan. Bu hala orada. Bakalım gözüküyor mu oradan?
Ne yapıyor la bu? Kaç kaç kaç. Bu diğer tarafa mı gitti şimdi? Allah'ım. <laughs> Bu ne yapıyor? Bunlar hepsi saklanıyor. Biri de gun'ı bulmaya çalışmıyor ama ya öldüklerini bile belki bilmiyorlar. Şerif'in falan. Öldüğünü bilseler yani. Ya burada var ya 40 taneden fazla var ha. Oo çok lagger ya da bende lag var. Bakayım. Bende de varmış. Lan çocuk orada, öldür artık şunu. Ha şükür. Evet. Bu da burada afık. Görüyor mu ki? Bitti mi? Atla oradan. Hı. Bitmiş. Şerif buymuş, ölmüş zaten. Bu da iki elden beri şerif ya. Ben de bir murder olsam çok isteyeceğim. Çok isteyeceğim nedir ya? Olmak istiyorum. Bakalım hangi map'ler gelecek. Yok. Bana göre otel ya. Ya bu map çok sıkıcı. Orada katil olunca oynanmıyor. Kardeşim oynanmıyor diyorsak oynanmıyordur belki de, değil mi? Biliyoruz da konuşuyoruz biz burada. Allah Allah. Hadi bakalım. Hadi murder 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 murder. Innocent yeter artık. Bıktım. Ben de dolaşacağım lan artık. Hadi bak. Risk almıyorum. Lan. La buradan çıkılmıyor mu? Ha. Ben de token toplayayım. Ne yapayım? Hop, bu benim. Bir. Evet bir. Yine yılın elfi ben olmuşum ya. Allah'ım teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs> Şurada bir kürsü konuşması mı yapsam, ne yapsam? Bu ne? Basıyor mu? Aa. Tam da konuşma yapacaktım ama ben. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Benim konuşma yapmamı istemiyorlar. Murder buymuş. Noob'muş demek ki. Lan kapat şunu. Hah. Bir shop'a bakayım. Bir şeyler gelmiş mi? Gelmişse de ben ne bileyim ki. Bunu seçelim. Bunu, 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 bunu. En sevdiğim maplerden biridir. Bunda murder olmak da eğlenceli ya. Oğlum 4 kişi oraya gitmeyin lütfen. Heh. 5 oldu. 5 oldu abi, 4. Yes. GG.
Hadi bakalım. Güzel güzel. Murder, murder, artık murder istiyorum. Yes, yes, yes. Belli etmeden. Sakin sakin. Ben öbür tarafta bir hemen adam kesip geliyorum, bir dakika. Allah. Lan ne yapıyorum ben? Ben değilim. Gel gel. Like oh öl. İyi var. Kill down şey yok ya. Hoşuma gidiyor o yüzden. Biri görmedi. Biri geliyor. Biri geliyor. Abla öl bir sen. Ben tekrar gidiyorum. Şu an heyecanlandım ha. Orada bayağı bir kişi var. Oraya gidemem. Tamam. Burada biri var mı? Abi mavi kafalıyı benim. Nasıl öldüreceğim ben onu? Lan. Dur. Ben burada birini öldürmüşüm. Ben de armut gibi çıktım hemen. Kaç kişi var ki şu an? Öldürebilir miyim ki? Öyle bir sıkıntı var. Lan öl. Lan öl. Lan öl. <laughs> Oğlum ölsene. Tövbe yarabbim ya. Kesin bence bu şu an Şerif'in yanına gitti. Benim olduğumu nereden gördün ki sen? Bence burada biri var. Dur. Yokmuş. Abi heyecanlandım ya. Vallahi ben noob'um. Kesin ben ölürüm. Görme abi, görme abi. Abi beni görme. Abi. Yes. Diğeri nerede? Ben bir oyun sesini hemen açayım. Ölmeyeyim de bu şeyde. Niye kapattım onu da bilmiyorum. Eyvah. Oğlum bir yerden ses geliyor lan. Oğlum. Kim kaldı?
Lan! Oğlum delirtmeyin beni. Kesin şurada var ya. Gidemeyeceğim ki oraya. Bakayım. Yok. Nerede abi? Bir kişi, o bir kişi kim o ya? Şurada mı? Abi çok saçma ya. O bir kişi şu sarı saçlı kız mı anlamadım ki. Herkes çatır çatır öldürdüm. Saklanarak kazandı ya. Ben böyle saçma bir şey görmedim. Hadi bakalım. Bir daha, bir daha, bir daha alayım, bir daha. <laughs> Bir ara öyle saçma bir şey olmuştu. Hop. Lan. Dur. Hop. Kime team diyorsun la bu? Mi? <laughs> Bana mı dedin gülüm? Hadi bakalım. No. Hayır. Niye team olalım biz ya? Lan çıkamıyorum. Beni biri bassın, beni bas, beni bas. La bas, bas beni. Ha. Garip garip hareketler yapayım. Belki kolonlar yani konuşamadım şu an ama. Hadi bakayım. Abi üstte biri ölüyor. <laughs> Böyle oha. Açıkta kaç. Abi üstte biri öldü, dur. Ahmet. Bu Ahmet denen çocuk. Hadi bakalım. Lan. Abi beni klonumu öldür. Ya bu da iyice illa klonlanacağım diye uğraşıyor. Al. Ha olamıyor tabii, ben şey yaptım için. Gun. Ah, Gun orada. Gidersem ölürüm. Gidersem ölürüm. Abi görüş açısı çok kısıtlı olduğu için. Oraya nasıl gideceğim ben ya? Aldı. Bence onlar team. Ben kaçıyorum. Abi aldı. Vurmuyor. Böyle saçma şey mi olur ya?
Bakalım. Tekrar ben bir gideyim. <gasps> Ama pusu kurmuş ya. Böyle saçma iş olmaz. Neyse, bir de videomuzu böyle bitirelim arkadaşlar. Öldük ama. Yapacak bir şey yok. Murder'da olduk. Yani saklanarak oyun da kazandı arkadaş. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kesinlikle daha fazla gelmesini istiyorsanız bu arada video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.